Kıymetli alkışlarınız için çok teşekkür ederiz efendim. Ne olur durmayın. Hemen Kemal Bey ile birlikte biz de katılıyoruz. Bengi Hanım'ı alkışlıyoruz. Bengi Hanım da karşılığını veriyor elbette Kemal Bey'e. Çok şıksınız hocam.
Teşekkür ederim.
Aynı şekilde hanımefendiciğim, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizi sormalı.
İyiyim, çok iyiyim. Sizleri böyle gördüğüm zaman daha da iyi oluyorum efendim. Çünkü böyle artık belli bir dostluk, belli bir samimiyet bina edilmiş oluyor. Hafta finallerinde daha rahat. Yani sanki hiç çalışıyor gibi değilim açıkça söyleyeyim. Keyifler yerinde mi?
Çok şükür. Çok şükür.
Maşallah.
Gayet güzel.
Biraz daha heyecanlı hissediyordunuz kendinizi hocam gelirken.
Sanki galiba evet, evet.
Değil mi?
B'yi ve D'yi isteyeceğim sizden.
Tabii efendim.
Kızım Beliz ve eşim Didem için.
Tabii ki, tabii ki. Didem Hanım da bizimle birlikte yarışmıştı. Benim aklımda aslına bakarsanız hafta finaline kadar macerayı taşıdı kalmış. Yanılmışım.
Ee, bir puanla <laughs> kaybetmişti.
Demek ki o kadar güzel bir performanstı ki uzun yarıştık gibi kalmış aklımda.
Evet. Evet, evet. Öyle oldu. Kıran kıranaydı.
Siz ailenin biraz daha ileriye adım atan üyesi oldunuz şimdi.
Ee, şimdilik.
Bengi Hanım da müsaade ederse bir daha tanıtalım kendimizi hocam izleyenlere. Uygun mudur?
Hay hay, hay hay tabii.
Şöyle gözlerinin içine bakarak lütfen.
Kemal Demir benim adım. İstanbul'da yaşıyorum. Kulak burun boğaz uzmanıyım, doktorum. Ee, eşim Didem de bahsettiğiniz gibi beraber geldik. Bir kızım var, on yedi yaşında.
Maşallah.
on yedinin içinde.
Beliz.
Ee, evet, Beliz. Çok karışıyor tabii. B'ler, <laughs> M'ler. Ee, sizin yarışmanıza kadar daha önce hiç katılmamıştım.
Çok teşekkür ederiz.
Ee, çok keyifli geçiyor yani. Çok, çok güzel geçiyor.
Hem güzel zaman geçirdik hem güzel sohbetler ettik.
Gerçekten öyle.
Aynı şekilde aslına bakarsanız Bengi Hanım da eğlenmiş hadiseden ki yakın arkadaşlarını davet etti.
Evet.
Hatta bir gelecek planları vardı. Güzel giderse her şey karşı karşıya geleceklerdi finalde. Olmadı. Melike Hanım ne yazık ki hadiseyi büyük finale kadar taşıyamadı. Ama kafası çok karışıktı Melike Hanım'ın ondan dolayı değil mi efendim?
Evet, o bu aralar birazcık yoğun. <laughs>
Ev diziyorlar efendim, gelinlik provalarına gidiyorlar.
Öyleymiş.
Üç gün sonra düğün. Hadi hayırlısı bakalım. Buradan selamlarımızı iletiyoruz. Sizin de hazırlığınız vardır muhtemelen. Onun dışındaki hazırlıklarınızı da şöyle kameraya doğru anlatın ne olur.
Tabii ki. Ben Bengi Cin, otuz bir yaşındayım. Ee, Ankara doğumluyum, İstanbul'da yaşıyorum. İnsan kaynakları uzmanıyım. Bugün birazcık heyecanlıyım. <laughs>
İkincisi daha heyecanlı oluyor değil mi?
Evet. Evet, çok heyecanlandım bu sefer. Ee, ama hayırlısı, eğleneceğiz inşallah.
Sonuçtan bağımsız eğleniyoruz efendim. Aynısı gerçekleşecek. Şampiyonlar bir araya geldi diye özellikle soruları falan zorlaştırmadık. Yarısı şans. Öbür yarısı da aslına bakarsanız butonla ritmi ayarlamaktır. Yani ikisi için de uğur getiriyor, gerekiyor. Ben uğurumu yanımda getirdim. Bakın <laughs> gördünüz mü? Bu hanımefendinin el emeği. Benim için yapmış kitap ayracı.
Harika. Ne kadar güzel. Çok kıskandım.
Bir dahakine şuraya böyle bir tane ağırlık koymasını isteyeceğim. Onunla birlikte <laughs> butona basacağım. Güzel de olur hakikaten. Çok teşekkür ederim efendim.
Güzel fikir. <laughs> Rica ederim.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Hemen harf tablosunu şöyle bir gözlerinizin önüne getireyim. Hı? A kendini gösterdi. Zarını da göndersin lütfen. Müsaadenizle ilkini ben başlatıyorum.
A harfinden iki puanlık bir soru geldi sizin için. Çocuk oyuncağı pat diye cevaplarsınız bunu. İki kelimeden oluşuyor bu arada cevabımız efendim. Görelim. Demiş ki birazdan çok kısa bir süre içinde. A. Hop.
Az sonra.
Az sonra iki puan kazandırdı. Kemal hocama gayet güzel. Sıradaki harfimiz B. Onun siparişi verilmişti. Beliz'in B'si. Buyursunlar, zarı sizde efendim.
Teşekkür ediyorum.
Kızının uğruyla döndürdü Kemal Bey. İki puanlık bir soru daha çıktı karşımıza. Tek kelime mi? Hayır. İki kelime. Ama birleşik yazılıyor. Şöyle soruluyor. Aldırma, umursama, kafana takma. B, B, B.
Boş ver.
Boş ver. ikiye iki yaptı durumu. Güzel başlangıç. C harfine de sizin uğrunuz bulaşsın efendim. Buyurun zarını siz döndürün. Çok teşekkür ederim. üç puanlık bir soru okurum size. İki kelimeden oluşmaktadır aradığımız cevap. Demiş ki sınav sorularının doğru yanıtlarını gösteren liste C. Hop hop hop.
Cevap anahtarı.
Cevap anahtarı ikiyi beş yaptı. Tertemiz başladık. Sakin sakin ilerliyoruz. İşte karşınızda Ç harfi. Onun zarı benim. Gelsin döndüreyim. Ç harfinde de böyle iki kelime, üç kelime sorularım var ve evet yine iki kelimeden oluşan cevabıyla dört puanlık bir soru çıkıyor karşınıza. Ana, baba ve henüz evlenmemiş çocuklar. Ç. İki kelime.
Çekirdek aile.
Çekirdek aile bir dört puan daha demek. Arayı biraz açtınız gibi. Öyle mi? Tamam ama bunlar çok yüksek puanlar değil efendim. Şimdi D harfinde yeni bir sipariş var. Buyursunlar.
Teşekkür ediyorum.
Eşinizin isminin baş harfi dört puan getirdi. Hemen okuruz. Diyor ki aklında tart, ölç, biç, ona göre karar ver. İki kelime. D. Birine bir öneride bulunuyor fark ettiğiniz üzere. İkinci tekil şahısa yönelik. Ne diyor?
Düşün, taşın.
Düşün, taşın. Dört puan değerindedir. İki altı yapar. Şamp.
Düşünüp taşındık ikimiz de. Hemen <laughs> hemen çıkaramadık.
Güzel yaptınız. Aynı anda bastınız ama siz daha hızlı hareket ettiniz Kemal Hocam.
Hemen çıkaramadık.
Şampiyonların karşı karşıya geldiği de net bir şekilde belli oldu. Açıkça söyleyeyim. Buyurun, dönüyor zarınız. E harfinden üç puanlık bir soru tek kelimeden oluşur. Çok da uzun değildir o kelime. Hemen okurum. Demiş ki çok güzel, en güzel, çok nefis. E. Nasıl?
Enfes.
Enfes. üç puan daha. Kemal Hocam alsaydı beraberliği yakalardı. Şimdi arada altı puanlık bir fark var. F harfi şimdiye kadar altı verdiği vaki değil efendim. Yine vermedi. beş puan fena değil ama. Tek kelime batı kökenli. Şöyle sorduk. Dedik ki maya. Batı kökenli eş anlamlısı F. Hop.
Fungus.
Fungus. Hocam o şey değil miydi ya? Şey, mantar.
Hmm.
Bu şey. Hani mayalanma,
Fermentasyon.
fermentasyon bize lazım olan maya.
Ferment.
Ferment. beş puan değerindedir.
İkinci satıra inerken aradaki puan farkı da sadece bire düştü. G harfi sizin olsun. Bengi Hanım döndürdüler. G harfinden üç puanlık bir soru çıktı huzurlarınıza. Gelsin. Sonunda bir yoksunluk eki var. Anlaşamayan ve uyum sağlayamayan. Aksi ve hırçın tabiatlı. G nedir?
Geçimsiz.
Olur. üç puan kazandırır. Önderi değiştirir. on dörde on iki efendim. Çok güzel bir yarışma. Keyiften dört köşeyim. Haydi H harfine geçeyim. Zarlar döndü. H harfinden dört puanlık bir soru geldi. Tek kelimeden oluşuyor. İki farklı anlamı var. İkisi birden sorunun içerisinde. Hadi gelsin. Hem şımarmak, kibirlenmek, hem göğe yükselmek. H nedir? Tek kelime.
İki, ha. Havalanmak.
Havalanmak olur. dört puan kazandırır. Önder tekrar değişir. Çok seviyorum böyle karşılaşmaları. Giderek hızlanma arzusu içerisine sokuyor efendim böyle <laughs> karşılaşmalar beni. Gelsin. I mı İ mi öğrenelim. dört puan değerinde. Demek ki İ harfinden. İki kelimeden oluşuyor. Aslına bakarsanız tarihi bir karakterin ismi, bu kadar ipucu yeter. Gerisi sorunun içerisinde. Eski yüz T L'lik banknotun arka yüzünde resmi olan saray. İ.
İsmet.
İsmet, İsmet Paşa, İsmet Paşa yok. Öyle miydi? Bir daha düşünün, ben bir sayayım size. İ bir.
Tarih.
Rütbesini buldunuz <laughs> bu arada, tamam da isimde bir problem var. Doğu Beyazıt otur.
Değil.
Neydi? İ iki.
İzzet.
İzzet mi?
İzzet Paşa.
İzzet Paşa Sarayı. Yok değil. Hop.
İshak Paşa Sarayı.
İshak Paşa Sarayı dört puan değerindedir efendim. Paşaları karıştırdık. Olur o kadar. iki puanlık bir... Buyurun.
K'ye ben basmak istiyorum.
Lütfen efendim buyurun. Kimin için basıyorsunuz?
<laughs> Eşimin ismi Kaan.
Kaan Bey. Kaan Bey'in saygıdeğer eniştemize hürmetlerimizi iletiyoruz. üç puanlık şu soruyu okuyoruz. Diyor ki övünme, sevinç, ke, ke, ke.
Kıvanç.
Kıvanç mı? Kesinlikle doğru cevap. yirmiyi aşan ilk isim Sayın Kemal Hocam oldu. Şimdi L harfi, yarışmanın tam ortasındayız. Bence o da sizi taşır yirmi ve üzerine. Evet, beş puan da buna imkan verebilecek bir puan efendim. Batı kökenli bir kelime, aslında doğu kökenli bir kelime. Hemen her dilde kullanılıyor. Bize batıdan gelmiş. Yani doğudan batıya gitmiş, sonra oradan bize gelmiş. Kafanızı karıştırdım mı? Ne mutlu bana. Budizm'de mükemmelliğin simgesi sayılan çiçektir. L, L, L.
Lotus.
Lotus onun ismi. Bakın ne güzel bir çerçeve var önümüzde. yirmi bire yirmi bir. Yarışmanın tam ortasındayız. Hadi bu eşitliği keyifle bozalım. M harfinden geliyor. Peşinde üç puan getiriyor. Gayet de basit bir soru. Hızlıca okuyorum. Demiş ki bücür beygir. M, M, M.
Neydi onun ismi? O bücür beygirler, güdük beygir.
Ay bu değil ya.
Neydi onun ismi? Neydi onun ismi? M ile başlıyor. Küçük beygir.
Bücür beygir.
Beygirin küçüğü. Atın küçüğü.
Ay.
Minyon at. M bir.
Manda.
Manda mı? <laughs> Manda değil o. Hayır. Nedir hocam?
Midilli.
Midilli onun ismi. Gelmedi ya. Dilimizin ucundaydı da dökülmedi bir türlü.
Aslında Minilli olmalıymış yani.
<laughs> Tay geldi aklıma.
Öyle miymiş?
<laughs> Keşke öyle olsaymış.
Ha!
<laughs> Çok güzel olurmuş.
<laughs> Güzel kelime esprisi hocam. Ben de Aslı o zannettim bir anda. Buyurun dönsün. İki puan değerinde. Oo, burada biraz nefes alacağız. Hızlı olan kazanacak efendim. Uzunca bir cevabı var ama bir özel isim, hepimiz de biliyoruz onu. bin beş yüzlerde yaşamış ünlü Fransız kahini. Ne, ne, ne? Ne oldu?
Ee, bastım ama üçüncü de yandı.
Bastınız. Bastınız, çekmediniz, ondan oldu.
Belki de no, e, Nostradamus.
Nostradamus iki puan kazandı. Bunlar tıpkı mayın gibi çalışıyor hocam. Bir daha hatırlatayım.
Evet. Çekince çalışıyor.
Bastığınız zaman değil de elinizi çektiğiniz zaman aktif hale gelir. O mudur, Ö müdür? İkinci muallak peteğimizden dört puanlık bir soru geldi. O harfiyle başlıyor efendim cevabı. Hızlıca okuyorum. Hem antik Yunan tiyatrolarında koroya ayrılan yer anlamına gelir. Daha güzeli çalgılar, çalgıcılar topluluğu. O nedir?
Orkestra.
Orkestra dört puan değerinde. Güzel oldu. Aradaki puan farkını açmadınız efendim. bire düşürdünüz hatta. Şimdi P, ardından R, sonrasında son satıra geçeceğiz. beş puan değerindeymiş. P harfinden geliyor. Fransızca kökenli bir kelime. Sonundaki eki de öyle. Eki de kökü de Fransızca. Buyurun. Hava taşıtının yönetme işi. P. Hop.
Pl, pl, plana, planatör, planatör, planat,
Güzel, güzel, güzel. Ah, ah. Yönetme, yöneten kişi, onun işi. Öyle düşünün. Hava taşıtını yöneten kişi ve onun işi. P bir.
plan, ne diyor?
Planör yönetmiyor hava taşıtını. P iki.
Planatör,
Hmm, kurtarın şundan kendinizi. Olmayacak mı bu iş?
yok olmadı.
P üç dedim, yaktım kırmızıyı söndürdüm. Ah hocam pilot acı.
Pilotaj.
beş puan değerinde. otuz bir yaptı efendim sizin kasayı. otuzu görüp öyle inelim aşağıya. Ne dersiniz Bengi Hanım? Hadi dönsün zarlar. R harfinden gelecek cevaplar ve beraberinde de beş puan getirecek. Açıkça söyleyeyim, beş puan için biraz kolay bir soru bu. Hızlı olmak gerekebilir. Okuyalım. Arıtım evi. R. Hop.
Rafineri.
Hoppa. Arayı açtılar. otuz bir oldu, otuz altı. Biraz uğraştıracak bizi. Neyse ki imkan sağlayacak sorular çıkacak şimdi karşınıza. S harfinden geliyor efendim. Ya beş ya altı getiriyor. Ha gayret. dört mü? İlla beni bozacaksın. Nasıl sorulmuş? Demiş ki his yoluyla algılama yetisi. S, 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 S.
Sezme, sezinleme,
Kökü buldunuz ya. M, M.
sezgi,
Hoppa. dört puan daha.
yirmi dokuzu gördük. otuzu da görelim. Ondan sonra hesap çok daha kolay olur efendim. Ş harfinden geliyor. Hadi bu sefer daha kalabalığı. beş puanlık soru getiriyor. Güzel. Sonuna bir ek almış. O ek işi yapan kişi eki. Bir de şöyle soru verdik. Doğal ürünler ve alternatif yöntemlerle hastalıklara çözüm bulduğuna inanılan kişidir. Ş. Hoppa.
Şifacı.
Şifacı, iki yarışmacım da biliyordu. Bu sefer hızlı olan taraf Bengi Hanım oldu. Aradaki puan farkını ikiye düşürdü. Şimdi çok kritik noktalardayız. T harfinin zarı dönsün. T harfinin zarından altı puanlık bir soru uğraştıracak biraz size efendim. Bir birleşik kelime her şeyden önce ayrı yazıldığını da gördük ama doğrusu bu. Birleşik yazılanı. Genelden özele giden yöntem. T, T, T.
E, genelden üzere tümden gelim.
Tümden gelim tertemiz altı puan değerindedir. otuz dördü kırk yapar. U var, V var, Y var, Z var. Önder değişti. Topu topu dört puan fark bulunuyor efendim. Buyurun. İşte arzu edilen dört puan. Nereden gelmiş? U'dan. Avrupa Futbol Federasyonları Birliği. U, U.
UEFA.
UEFA dediler. Fena hızlılar hocam. Hop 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 hop. Ha gayret. Bir tanesini yakaladınız mı peşinden diğeri gelecek. İkisine de ihtiyaç var şu nokta itibariyle. Döndü zarlar. V harfinden geliyor sorum. Beraberinde altı puan getiriyor. İki kelimeden oluşur. Şöyle sorulur. Demiş ki bu arkadan geleceklerin ilkidir. Ve Bengi Hanım yine hızlı.
Arkadan geleceklerin ilkidir.
Ama bu sefer biraz nefes almak için hızlı basmış.
Arkadan geleceklerin
İlkidir. V bir.
ve benzeri.
Ve benzeri. Hayır. Yani bunun
Vesaire.
vesaire de değil. İki kelimeden oluşuyor öncelikle. Demek istiyor ki bunun ikincisi var, üçüncüsü var, dördüncüsü var diyor.
Ve diğerleri.
Ve diğerleri de değil. Mm-mm. Bu diyor ilkidir diyor. Bu ilkidir. Bunun ikincisi de var, üçüncüsü de var, dördüncüsü de var diyor. Şu altıyı bir beşe indireyim. Hop. İkinci kelime gördüğünüz üzere üç harften oluşuyor. Yani bunu ortaya koydum. Bu nedir? Bu ilktir.
Varan bir.
Varan bir beş puan değerinde. Zor soruydu, tebrik ediyorum. Şöyle bir duruma bakıyorum. altı altı gelir, on iki yapar. Ne yazık ki bir puanla kaybederiz hocam. Canımız sağ olsun <laughs> ama çok güzel performanstı. Her iki yarışmacıma da kocaman bir alkış daha rica edebilir miyim? O alkışlar bitmeden de Y harfinin zarını döndüreyim. Sondan bir önceki soru bu. dört puan getirdi peşinde. Hemen okurum. İki kelime. Diyor ki çalışanın bir takvim dönemi içinde yararlandığı dinlenme hakkı Y. Nedir?
Yıllık izin.
Yıllık izin dört puan değeri.
Son sorum, son cevabım elbette Z harfiyle başlayacak efendim o cevap. Buyursunlar. İşte size dört puanlık bir soru. İki kelime. Çok kolay değil yalnız. Bir bakalım. Kronoloji. Neydi efendim bunun Türkçe'ye yakın olan karşılığı? İki kelime Z.
Zaman sıralaması.
Zaman. Sıralamada güzel de onun yerine başka bir şey lazım. Zaman hoş.
Zaman akışı olabilir mi?
Zaman akışı olabilir mi? Olamaz. Hocam? Şu dördü bir üçe indireyim. Son soru uğraştıracak, uğraştırsın. Gördüğünüz üzere sonuna ekini almış, o ekle birlikte altı harfli olmuş bir kelime var elimizde.
Zaman sırası.
Zaman sırası.
Kronoloji.
Nasıl bitiyor? Mesela işte motorun benzini der gibi. Hop.
Aa, zaman dizini.
Zaman, zaman dizini elli üçü, elli beşe çeviren cevaptır. Hocam, sizinle tekrar burada görüşmeyi çok isterim. Bir taraftan da şöyle sevindim.
Ben de.
Neden sevindiğimi söyleyeyim. <laughs> Şimdi Didem Hanım çok sağlam bir yarışmacıydı. Siz zaten şahaneliklere imza attınız.
Estağfurullah.
Artık bir çift var. Hevesi kursağında kalmış Alfapetek yarışmacısı. Şöyle bir özel günde birlikte gelirsiniz.
Evet. Evet. Neden olmasın?
Ayrı ayrı yarışırsınız. Belki finali bile eda edersiniz.
Bakalım.
Neden olmasın?
Süper olur.
Bir kocaman alkış kendilerine. Sonuna kadar hak ettiler.
Teşekkür ederim.
O alkışlar bitmeden kazananı da efendim ödüllendirelim.